Bir yıl aşkındır konuşuyorum meseleyi. Ama senden ricam şu, bir toparlarsa, bir durum değerlendirmesi yaparsak barış ve demokratik toplum sürecinin sürecin şu anda bir olgunluğa kavuştu mu artık, bir süreçten bahsedebiliyor muyuz?
Ee, aslında e, açıklamalardan da anlayacağımız üzere e, ek, e, bir Ekim'den bu yana hem iktidar kanadından yapılan açıklamalar, aynı zamanda Sayın Öcalan'dan yapılan açıklamalar bir ikinci aşamadan bahsediyor. İkinci aşamaya geçmekten bahsediyor. Dolayısıyla aslında e, bir olgunlaşmanın zorunlu olduğunu söyleyen bir durum var. Bu ikinci aşamanın ne olduğu meselesi belki de kafaları biraz karıştıran bir yan olabilir ama açık ki açıklamaların hepsinden anlayabildiğimiz kadarıyla ikinci aşama denen uygulamanın kendisi barış ve demokratik toplum inşa sürecinin gerçekleşebilmesi açısından ortaya çıkacak olan yasal düzenlemelerin özellikle öne çıktığı, bununla birlikte toplumsal ve bürokratik alanın da bu yeni döneme hazırlanmasını salık veren ya da öneren bir aşamadan bahsediyoruz. Siz Duran Kalkan'ın açıklamasından bahsettiniz. Hem orada hem aslına bakarsanız İmralı'dan yapılan bazı açıklamalarda ve aslında Bahçeli'nin açıklamalarında da e, bu ikinci e, aşamaya geçmekten ve ikinci aşamanın gerekleri olarak ağırlıklı olarak aslında sorumluluğun iktidar kanadına ait olduğunu e, deklare eden, dolaylı ima eden e, açıklamaların kendisinden bahsetmek mümkün.
Evet.
E, dolayısıyla biz ikinci aşamayı biraz da e, aslında sorunun çözümü, daha doğrusu sürecin ilerlemesi ve yeni bir evrenin, geri dönüşsüz bir evrenin kurulması açısından ortaya çıkabilecek güvence ve yasal düzenlemeler sahası gibi oku, okumak mümkün gibi düşünüyorum. Yani bizim biraz böyle okumamız pekala mümkün. Hem bir Ekim'deki açıklamalar, Erdoğan'ın açıklamaları, hem sonrasında Bahçeli'nin açıklamaları da benzer, benzer minvaldeydi. Yine e, Duran Kalkan'ın açıklamasında şey vardı, bu çok kıymetli bir şey aslında. Bir yıl boyunca P K K'nin atmış olduğu çok önemli radikal adımlardan bahsediyor ve bunların aslında birinci aşama, ikinci aşamanın oluşabilmesi, uygulanabilmesi ya da ikinci aşamanın gereklerinin yerine gelmesi için bir zemin yaratmak, e, yaratacak adımlar olduğundan bahsediyor. Buradan anlıyoruz ki fesih ve silahsız mücadele kararlarının aynı zamanda Türkiye'deki yansıma ve karşılıklarını kurabilecek e, yeni bir döneme işaret ediyor söylemler. Bu oldukça önemli. Zaten hatırlayın sürecin başında da şu e, cümleyi e, deklarasyonda da geçiyor, yirmi yedi Şubat deklarasyonda da geçiyor şu ünlü cümle. Aslında tam olarak o noktadayız. E, fesih ve silahların tümden bırakılmasının pratik olarak e, demokratik siyaset hakkı ve hukuki tanınırlığın sağlanmasıyla mümkün olacağına dair söylem. Aynı zamanda Mayıs ayındaki e, kongre kararlarında da, on iki, on ikinci kongre kararlarında da e, umut hakkının tanınması, demokratik siyasetin e, ve e, hukuki tanınırlığın sağlanması durumunda e, aslında alınan kararların pratikleşebileceği, pratik karşılığının olacağına dair bir deklarasyon, içerik var. İşte bu ikinci dönem dediğimiz şey tam olarak bunun yasal, bürokratik, hukuki ve toplumsal bağlamlarını, e, siyasi bağlamlarını kurmakla ilgili ve bu bağlamları kuracak ana adres aslına bakarsanız e, meclis, devlet, e, iktidar ve muhalefet e, gibi görünüyor.
Evet. Peki bu feraseti gösterme e, durumundalar mı? Yani iktidar, meclis, e, ayaklarına gelen bu topu doğru kullanma e, pozisyondalar mı? Yani şu anda baktığımız zaman ne kadar e, ikinci aşamanın gereklerini yerine getirebilecekleri konusunda bize bir umut veriyor mu?
Açıkçası iktidarın son bir yıl içerisinde sergilediği tutum, sürece karşı sokağın da temkinliliğini e, süreklileştiren, e, sürecin e, sürece dönük beklenti ve umudunu, güvenini yükseltmek isteyenleri de bir, bir nebze geriye çeken bir tutum içerisinde. E, devlet adına özellikle icra makamının, bu bahsettiğim süreçler nihayetinde bir icraat ve icra siyasal sorumluluk sahası istiyor. Bununla mükellef olan e, iktidarın e, süreçle kurduğu bağ bir tür kaçak dövüş gibi. Kimi e, Ekim ayında Cumhurbaşkanı'nın bazı ifadeleri e, geri çekilme kararlarından yapmış olduğu açıklamanın kendisi sürecin siyasal sorumluluğunu üstlendiğine dair beyanlar olsa bile pratik pratik sorumluluklarının ne olduğu konusunda henüz ipuçlarını vermiş ya da ortaya çıkarmış değil. Hem kullandıkları söylem seti, hem adımları, adımlar P K K'nin çok önemli adımları oldu ve bu adımlara karşı siyasetin ortamı hazırlamak konusunda gösterdiği çin cimrilik, e, süreci isimlendirirken bile gösterdiği söylem, o otoriter güvenlikçi söylemin dışına e, taşmayan, hatta yer yer inkar biçimlerini farklı formatlarda yürütmeyi de e, düşündüren söylemlerin kendisinin devamı. Doğrusu bu konuda ikinci aşamaya iktidarın geçmek için direndiği duygusunu da yaratmıyor değil. Bu duyguyu yaratıyor.
Evet.
Ee, bunun gereklerini yapmış değil. Ee, bunun gereklerini yapabilir mi, yapacak mı? Ee, siz e, Sayın Duran Kalkan'ın e, demecinden bir cümle okudunuz. Bu bir tercih değil, zorunluluk e, cümlesi. Aynı şeyin devlet ve hükümet için de geçerli olduğunu düşünenlerden ve belki de düşünmek gerekiyor. O yüzden nereye kadar direnirlerse sürecin onlar için zorunluluk olduğunu söylemek durumundayım.
Ama sanki bunu sanki bunu taraflar evet, bu tercih ve zorunluluk meselesi sanki taraflar farklı mı okuyor acaba? Yani Kürt tarafı farklı bir okuma mı yapıyor? İktidar farklı bir okuma mı yapıyor? Bu nedenle mi? Sürecin ikinci aşamasında iktidar gerekli olan hukuki ve siyasal adımları atmıyor.
Doğrusu sürecin başından beri benim bir tezim vardı. A ve B planı, dev, devlet her iki plana da cevaz vermiş görünüyor. Ya da devlet haklı, B planını sunan iktidara buyur B planında başarılı olursan A planla A planını farklılaştırabiliriz demiş olabilir. B planından kastım ne? Türkiye zorunluluklarını ya da bölgesel risklerini ve olası olanaklarını değerlendirebilmek ve riski bertaraf etmek için P K K ve Kürtlerle barış dışındaki alternatiflere biraz yönelmek istedi. İşte Suriye bu konuda en önemli e, odaklardan biriydi. El Şara ile kurduğu, Colani ile kurduğu ilişki, Colani ve üzerinden Körfez ülkeleri ve Amerika ile kurmaya çalıştığı bağ, aynı zamanda bu geçici hükümetle Rojava ve Kuzeydoğu Suriye'nin statüsü, entegrasyonu gibi gibi konularda kurmaya çalıştığı angajmanın kendisi bu B planı ile ilgiliydi. Ve hüküm, e, iktidar bana öyle geliyor ki e, ana devletin, norm devletin e, Kürtlerle ve P K K ile anlaşarak hem riski bertaraf etmek hem e, yeni, yeni yüzyılın paradigmasına hazırlanmakla ilgili süreç konusunda A K P'yi yeterince ya ikna edemedi ya A K P'nin aynı forma, formasyona e, Kürtsüz, e, P K K'siz ulaşma planını bir şekilde e, ona belli bir zaman dilimi için onaylamış görünüyor. Ama bugün geldiğimiz nokta belki gün içinde şey program içerisinde de tartışmışsın, tartıştınız sanıyorum ve tartışacaksınız. E, El Şara'nın Beyaz Saray görüşmesi sonrası artık Suriye ve Türkiye için özellikle Türkiye'nin P K K'siz, Kürtsüz açılım olarak düşündüğü o saha için yeni bir dönemin başlangıcı olabilir. Tam bu noktada aslına bakarsanız ben iktidarın mevcut yeni sürecin gereklerini gönülsüz de olsa üstlenmek zorunda kalacağını düşünenlerdenim ama bu hükümetin Kürt meselesine başından beri bir tür müsrif, e, e, müflis e, tüccar mantığıyla yaklaştığını unutmadan, hiçbir şey vermeden kapatmak, dosyayı kapatmak ya da bakiyeyi kapatmak ya da çok azını vererek bakiyeyi, do, şey, defteri kapatmak gibi bir refleksi her zaman yanı başında tutacağını da söylemek mümkün.
Evet.
E, iktidarın bütün gönülsüzlüklerine rağmen ya da aslında farklı farklı alternatiflere kulak ve gözün algısını açmış olmasına rağmen gelinen aşamada ikinci, ikinci aşamanın, sürecin ikinci aşamasının gerekliliklerini ve sorumluluklarını üstlenmek zorunda kalabileceğini düşünenlerdenim. Elbette ki bu ikinci aşamanın gerek ve sorumluluklarını sağlıklı yerine getirebilmesi için toplumsal e, sahiplenmenin, do, do, toplumsal muhalefetin, siyasal muhalefetin bu anlamda hazırlıklı olması, güçlü olması gerekiyor.
Tam da tam da onu evet. Tam da bunu sormak istiyorum. Yani tabii ki e, barış ve demokrasi kendiliğinden olmuyor. İktidarlar barış ve demokrasisini bir lütuf olarak sunmak istiyorlar ama gerçek manada barış ve demokratikleşme olması için toplumun, toplumun da bu konuda bir şeyler söylemesi, bir şeyler yapması gerekiyor. Bu manada sahaya baktığımız zaman siz araştırmalarınızda ne sonuçlar elde ediyorsunuz? Yani çözüm için, Kürt sorunun demokratik çözümü için, barış için toplumsal rıza oluştu mu sizce?
Aslına bakarsanız barış için bir toplumsal rıza her zaman var. Ama bu toplumsal barış için oluşmuş bu toplumsal rızanın mevcut siyasal aktörlerin sağlıklı değerlendireceğine dönük güvenle ilgili bir problem var. Toplumun o, o güven duygusunu kendinden tesis et, kendisinde tesis etme e, kabiliyeti son on yılda belli zayıflamalar yaşadı. Ve e, toplum ciddi anlamda özellikle iktidarın, hükümetin, devletin nerede durduğuna, nasıl konumlandığına, nasıl söyle, söylem setleriyle süreci karşıladığına, ne yapmak istediğine odaklanarak konum belirliyor. Bu genelde otoriter, baskı, bastırılmış, silmiş e, ve aslında hakları, hukukları konusunda oldukça daraltılmış toplumsal reflekslerde görebileceğimiz bir durum. Türkiye'deki e, to, durum açısından açıkçası şunu söylemek gerekiyor. Başından beri söylediğimiz şeyi tekrarlayacağım ama bu konuda son, en son yazdığım yazıda da bazı maddelerle açıklamaya çalıştım.
Evet.
Türkiye'de toplum barışı evet istiyor, bir barış rızası var çok güçlü. Ee, özellikle Kürtler açısından bu konuda çok daha hazırlıklı bir altyapının olduğunu söylemek lazım. Ama toplumun sürecin parçası olmak ve sürecin başarılı sonuçlanacağına dair güven aralıklarında problem var. Bu problem bir temkinliliğe yol açıyor, sürdürülebilir bir temkinlilik halinde son bir yılını toplum geçirmiş durumda. Bu temkinliliğin birçok nedeni var, dilersen Mücahit sayabilirim ilk akla gelenleri.
Bu nedenlerin e, bu nedenlerin birkaçını sayabilir miyiz? Yani mesela örneğin e, Kürtler neden tedirginler? Bu yani temkinli tedirginlik Kürtlerde neden var?
Ee, bir kere aslında her şeyden önce bu devlet çözmez duygusu çok derin. Geçmiş çözüm süreçlerinin akametinin de bir sonucu bu duygu. Ama devlet fikrinin genel olarak Türkiye devletinin şimdiye kadar problemlerini bu tip mecralarda çözme yeteneği, kabiliyeti ya da niyeti sergilememiş olması ile ilgili bir tarihsel arka plana sahip. Bu devlet çözmez duygusunu kıracak olan adres açık ki devlet ve devletin icra mekanizması. Birincisi bu. İkincisi e, toplumun çok önemli bir kısmı güven, yani to, bütün o aslında benzer sorunlarda şöyle bir mevzu var. Toplumsal güveni e, güçlendiren şey adımların karşılıklılığı, mütekabiliyet dediğimiz şey. Bunun bir şart ya da koşul olmasıyla ilgisi yok. To, e, tarafların süreç ilerletme konusundaki mutabakatlarının gereğini karşılıksız olarak bile ama yine de bir muta, mutabakaliyet, yani karşılıklılık ilkesi etrafında kendiliğinden yapmasını gerektirir. Ama e, adımların son bir yıl içerisindeki tek taraflılığı toplum nezdinde devletin adımsızlığı ilk fikri güçlendiriyor. Bu devlet çözmeye çözmek istemez.
Evet.
Devletin P K K ne yaparsa yapsın, hangi adımları atarsa atsın, kendi nezdinde somut pratik bazı adımlar, sürecin iklimini oluşturacak söylem setleri kurması, bazı mevcut yasal sınırların bile ortaya çıkaracak devasa uygulama koşulları varken elinde bunları uygulamamış olması, işte siyasi tutukluların bırakılmasından hasta tutsakların tahliyesine, cezası bitmiş olanların her şeyden önce tahliyesine ya da uluslararası hukukun A İ H'min e, bu bir hukuksuzluk bırak dediği, ki Türkiye'de biliyorsunuz uluslararası hukuk bağlayıcıdır. Bu tip hukuksal, mevcut hukuksal sınırların bile e, ortaya koyduklarının uygulanmaması gibi gibi şeyler, bırakalım mütekabiliyet hikayesine, karşılıklılık ilkesine, bu tip şeylerin uygulanmıyor olması bile toplumda temkinliliği yükseltiyor. Bir, bir diğeri Türkiye son on yıldır, daha önce de vardı evet, ama son on yılda oldukça güçlü bir otoriterleşme yaşıyor. Süreç başladığından beri bu otoriterleşmenin kırılabileceğine dair umudu güçlendirmek bir yana, iktidar uygulamaları süreci otoriterleşmenin bir aracı haline getiriyormuş gibi bir duygu yaratıyor. İşte on dokuz Mart'tan sonraki operasyonlar, kayyum uygulamalarının hala sürüyor olması, e, belediyelerin iade edilmemiş olması, her an bir operasyonel riskle toplumun hala o baskı mekanizmalarının, güvenlik mekanizmalarının diri olması gibi gibi konular toplumu tedirgin ediyor. Bir diğer mesele örneğin geçmiş geçmiş ateşkes süreçte özellikle iki bin on üç on beş sonrasında ortaya çıkardığı e, bir, bir miktar travmatik sonucun kendisi bu süreç e, bozulacak gibi görünüyor.
Peki, evet. Buyurun buyurun sözü.
Bununla devlet adım atmıyor. Bozulduğunda e, sorumluluk, hukuki, yargısal, güvenlik e, hedefi haline geliriz diyor toplumun bir kısmı. Doğrusu bir, bir nevi kendisini korumaya alma ihtiyacı içerisinde, tedirginliği içerisinde davranıyor. Tabii ki söylem setlerinin değişmemiş olması, güvenlikçi söylem setlerinin, e, inkar söylem setlerinin, otoriter söylemin hala yoğun olması, barış, demokrasi, ortak yaşam gibi e, pozitif söylemlerin ortaya çıkmıyor olması bir problem. Toplumun o iklime girmesini engelleyen bir durum gibi görünüyor. Bunun gibi o kadar çok saymak, o kadar e, şey saymak mümkün mü? Ama bütün bunların Cahit aslında aşılması o kadar kolay ki. Yani bir söylem değişikliği, ifade değişikliği.
Peki bir şey sorabilir miyim? Bir şey bir şey sorabilir miyim?
Yine.
Evet, bir şey sorabilir miyim Yüksel?
Nasıl?
Çünkü merak ediyorum, sanıyorum.
Tabii.
Belki bizi izleyenler, insanlar da merak ediyordur. Tamam, iktidar adım atmıyor. İktidarın ayak diretiyor, zamana ayırmak istiyor. Belki çürütmek, tasfiyeyi de amaçlıyor.
Evet.
Belki Kürtler işte sizin dediğiniz gibi çok aza razı ederek, Kürt meselesini çok marjinalize ederek bu meseleyi, bu riski atlatmak istiyor. Ama öte taraftan bu bir yıl içerisinde Sayın Öcalan'ın söylemleri, attığı adımlar, Kürdistan Özgürlük Hareketi'nin attığı adımlar Kürt toplumunda bir politizasyona mı yol açıyor yoksa depolitizasyona mı yol açıyor? Yani Kürtlerde politikleşmede bir kırılma var mı? Bir tedirginlik var mı?
E, şunu söyleyeyim, bu güzel bir soru ve tartışılması gereken bir soru. Ee, öncelikle bizim son yaptığımız saha araştırmasında e, sürece dair e, güvenil, e, hangi kurumlara, hangi yapılara ne kadar güveniyor diye sorduğumuz sorular var. Hükümet, iktidar, meclis, muhalefete güven çok çok az. Çok büyük bir kesim süreç sorumluluklarını üstlenmediğini düşünüyor. Rollerini yerine getirmediklerine inanıyor. Toplumun en çok rol ve sorumluluğunu yerine getirdiğini söylediği adreslerin başında Sayın Abdullah Öcalan İmralı geliyor, ikinci P K K geliyor. Bununla birlikte adımların tek taraflılığı toplum nezdinde tedirginlik de yaratıyor. Ee, hani bu tedirginliği kırabilecek karşı adımların kurulması gerekiyor. Bir de Cahit, yani belki erken bir e, uyarı ya da erken bir e, te, şey olabilir, kaygı olabilir ama bu tip tek taraflı adımların e, karşılıksız kalması ve e, yerel farklı karşılıklarının da kurulamaması halinde toplumun e, e, bağ kurduğu yapıyla, e, e, örgütle, siyasetle arasında belli bir e, mesafenin açılma riskini de barındırabilir.
Evet.
Aslında bu anlamıyla P K K çok çok e, riskli bir kararı oldukça cesurca uyguluyor yapısına güvenerek. Tüm bunlara rağmen e, Kürdistan, şey, Kürdistan'daki, Kuzey Kürdistan'daki DEM Parti seçmen yapısı Kürtlerin önemli bir kısmı sürecin e, birer barış öznesi olmasına dair talepkarlığıyla zaten politik bir yerden, politize bir yerden e, sürecin parçası olmayı arzu ettiğini de gösteriyor. Ama e, tekrar altını çizmek istiyorum. Adımların tek taraflılığı görünür olan başka bir şeye evrilmezse bunun bir risk olarak okunması mümkün. Bu, bunun ilk adresi kuşkusuz karşı mütekabiliyet ilkesi uyarak karşı tarafın adım atması olabilir ama bir diğer durum ortaya çıkan bu dönüşüm seyrinin görünür biçimde toplumsal örgütlenme ve güçlenme sürecine vesile olmasıyla da aşılabilir ve bu konuda Yapılan binlerce toplantı var.
Peki
Çok haklısın ama bu binlerce toplantının hak ettiği biçimdeki örgütlenme gücü henüz o potansiyel kendini yeterince e, dış açığa vurmuş değil. Zaten bu, o açığa vurmuş olsa iktidar bu kadar rahat e, bir karşılıksızlık ilişkisi e, uygulamazdı diye düşünüyorum.
Peki Kürtlerin attığı bu bir yıl içerisinde attığı bu tarihi ve riskli adımlar karşı tarafı, karşı tarafın militarist söylemlerle ve de militarist yöntemlerle bu meseleyi çözme konusunda elini kolunu bağlamış olmuyor mu? Orada bir e, karşı tarafı bir anlamda silahsızlandırmış olmuyor mu?
Ya zaten e, P K K'nın fesih ve silahsız mücadele kararının ve bu konuda karşılıksız adımlarının kendisi hükümetin, iktidarın ya da aslında devlet kanadı içerisinde Bahçeli'nin deyimiyle e, hani e, şey diyor ya, e, komplo dinamiği işliyor diyor ya, o komplo dinamiğinin işleyebilme koşullarını, e, zeminlerini ellerinden almış durumda. Bu çok kıymetli, çok önemli. Yani aslında sürecin ilerleyebilmesi için e, hem örgüt hem e, P K K liderliği çok önemli bir süreci e, işletmiş durumda. Bu çok önemli. Zaten bunu direkt kullanam- kullanamadıkları için farklı bir otoriterleşme bağlamı ortaya çıkarıyorlar. İşte C H P üzerinden yürüyen operasyonel durumun kendisi belki bu konuda tartışılabilir. Toplumu sindirmek, korkutmak ya da toplumu belli yerlerde kutuplaştırıp mobilize etmek açısından C H P ile kurdukları ilişki, o güvenlikçi ilişkinin yön değiştirmesi meselesi burada kullanılan bir şeye dönmüş durumda. E, Şimdiye kadar e, son bir yıllık çabalar içerisinde Bahçeli'nin de aslında P K K üstüne düşeni yapmıştır, Öcalan üstüne düşeni yapmıştır gibi söylemlerinin de ortaya çıkardığı bir e, bagajlama, bir güvenceleme halinin içerisinde iktidar hükümet kanadı farklı bir güvenlik söylemi kullanmaya e, alan bulabilmiş değil. Ya da aslında komplocu, dinamik her kimlerse bunlar, bunlar farklı bir kışkırtma söylemi, dinamiği bulabilmiş değil. En fazla bulabildikleri e, dinamik şu oluyor, e, işte geçmişte yaşa, savaş ve çatışmadan yaşamını yitirenler, ödenen bedeller, e, aslında e, savaşın insan bedelleri üzerinde ortaya çıkmış olan bir dizi e, araçsallaştıran değil, onun dışında bir şey bulamıyorlar.
Evet.
Bu konu karşı taraf açısından dediğinizde dev, devleti e, siyasal e, rant alanları açısından çok önemli bir e, imkan onların elinden almıştır dostlar. Rant, rant kesimi açısından böyle. E, ama e, Bu tek başına yetmiyor. Bu tek başına yetmiyor. Ciddi anlamda iktidarı adım atmaya yönlendirecek, zorlayacak, Türkiye'de demokratikleşme ve çözüm dışında yol olmadığını anlatacak bir talep, toplumsal talep yükselmesi ve toplumsal talebin oradan doğru siyasete yön vermesinde fayda var.
Şimdi son bir soru, tabii bu C H P meselesi önemli çünkü Sayın Kürt, e, Kürt Halkı'na Sayın Abdullah Öcalan da e, görüşmelerde özellikle C H P stratejik bir rol biçiyor. Yani C H P'si bu sürecin yürümesinin bir anlamda çok sakat olacağını düşünüyor. Ama C H P yönelik de çok ağır bir baskı var. İşte son olarak bir dava açıldı. İşte İmamoğlu'na iki yüz otuz mu iki yüz kırk yıllık bir, pardon iki bin üç yüz, üç yüz kırk yıl ceza isteniyor. Bu tam sıkı yönetim dönemlerinde olan bir şeydi. Gerçi e, e, Kobani Kumpas davasında da böyleydi. Şimdi C H P'ye karşı yürütülen bu kıskaç hareketi ya da dava süreci nasıl etkiliyor sence?
Zaten on dokuz Mart operasyonu öyle C H P'ye müstakil bir operasyon gibi düşünmemek gerekiyor. on dokuz Mart operasyonu süreçle oldukça bağlantılı. Sürecin hedefi olan Demokratik Türkiye e, formülasyonuna ya da hedefine de yönelik, ona karşı da geliştirilmiş bir operasyon gibi düşünmek pekala mümkün. Çünkü siz e, daha çok e, siyaset, daha çok muhalefet e, derken bir anda ana muhalefet üzerinden hukuksal, yargısal ve siyasal baskıyı yoğunlaştırdığınız, yaydığınız bir yeni heyula alanı kuruyorsunuz. Bu anlamıyla sürecin hedefleriyle kesinlikle ters olan bir uygulama ama aynı zamanda sürecin toplumsal karşılıklarını güçlü ve hızlı örme e, kapasitesini de zorla, zorlayan bir e, yan ifade ediyor. Dolayısıyla C H P'ye yapılan operasyonun kendisinin sürecin hem toplumsal talep ayağının güçlenmesi, örgütlü toplumsal sahiplenme sürecinin daha görünür olmasında bir nebze olsun e, etki, olumsuz etkisi oluyor. Hem sürecin ana hedefleri konusunda toplumun ve bazı kanal, kan, top, yani bazı siyasal sivil toplum sahalarının sürecin hedefleri konusunda çelişkiye düşmesine yol açıyor. Bu çelişkinin en önemli yansıması da şu biçimde oluyor. Kürt meselesini çözmek ya da silahları bırakmak otoriterleşmeyi büyüten bir yere yol açıyor. Demokrasiye yol açmıyor. Demokrasi, önce demokrasi sonra Kürt sorunu gibi farklı bir analojinin gündemleşmesine yol açıyor. Oysa Kürt sorunu Türkiye'deki demokrasi probleminin kritik virajıdır. Kürt sorunu çözmeyen bir Türkiye'nin demokratikleşme imkanı yoktur.
Evet.
Ama Kürt sorununu çözme gücü göstermiş bir Türkiye'nin hemen de demokratikleştiğini söylemek çok önemli ama demokrasi kapılarını sonuna kadar açacağını söylemek e, çok mümkün.